Bu sekiz yüz ellilik. Hiç kullanmak nasip olmadı. Bir şey domuz sürüsü. Selamünaleyküm arkadaşlar. Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. Ne ediyorsunuz? <laughs> Elimde gördüğünüz sürpriz yumurtalar. Sürpriz bir hediyemiz var. Bu hediyemizi de birlikte açacağız. Sonra da makinenin yolunu tutacağız. Erzurum'dan Furkan Bey'in hediyesi arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Bize böyle bir koli güzellik gönderdi. <laughs> İçinde sürpriz yumurtalarımız var. Evet, hemen söyleyeyim. Ye kızım ye. Ye pony. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah maşallah. Arkadaşlar köpükleri şey yapmıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Baya iri yumurtalar ha. Köpükleri geri koyacağım. Köpükleri tav tavşan, tavuklar çok seviyor biliyorsunuz. Hıldır hıldır yerler. Ha bir zararı var mı? Faydası yok. Çok fazla yemedikleri sürece bir zararı da olmaz da. Yine de dikkat edin. Şöyle iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir paket bıldırcın yumurtamız var. Bunları makineye yükleyeceğiz. Tam makineye yüklerken de sizlerle devam edeceğim. Çok güzel. <laughs> İnşallah bol bir çıkım alırız. Bol bol dualarınızı bekliyoruz. Buradan bir herhalde yüz kırka yakın yumurta ediyor. Bir elli civciv alsak, elli yavru alsak bıldırcın zaten kırk günde falan yumurtaya çıkıyor. Hesaplarıma göre on sekiz gün, yani bu ayın sonuna, Mart'ın ortasına kalmadan civcivlerimizi almış oluruz. En azından bıldırcın kafesimiz de o zaman umarım çimlenir. Suluyorum ama bir türlü çimlendiremedim. <laughs> İnşallah güzel olur, ne bileyim. <laughs> Hadi ile videoyu çıkartalım. Bir. Bugün hediyemiz var. Bir kole. İki. <laughs> Hadi bir de yine yumurta salmış. Bismillahirrahmanirrahim. Oy maşallah maşallah. Kızım sen çık gel. Gel sen çık burada sen. Seni burada. Seni burada yerler bitirirler seni. Git. <laughs> O da bu nasıl büyük bir yumurta abi. Bu ne ya? Avucumun içi kadar, buraya bak. Maşallah. <laughs> Bunu tabii ki de şey yapmayacağım. Bunu yiyeceğiz arkadaşlar. O zaman bir like'ınızı alırım. Önce bir hayvanları çıkartalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sabahımız hayır olsun inşallah. Sonra da günaydın. Günaydın. Günaydın çocuklar, günaydın. <laughs> Tatlılıklar ya. Seviyorum abi. Seviyorum sizi. Bayağı da kalabalık sürümüz ha. İnşallah bu yıl daha da kalabalık olur. Arkadaşlar, hediye gelen bıldırcın yumurtalarımızı birazdan ben makineye yükleyeceğim. Tabii makineye o dizerken falan hepsini çekmeyeceğim. Çok fazla sevmiyorsunuz. Direkt makineye yüklediğim ana gideriz birazdan. Şimdi önce hayvanları bir hızlı hızlı yemleyeyim sabah sabah. Ondan sonra da <laughs> bıldırcın yumurtalarımızı da göstereyim. Makinede küçük bir ayar yapacağız. Birkaç işlemimiz var. Onlardan halledeceğiz. Cıbıl çok tuhaf. Çok büyük bir sorunumuz var. Bizim cıbıl durup dururken tüye girdi. Kış günü tüye giren tavuğa ne olur biliyor musunuz mu? İşte şu olur. Durumu pek iyi değil. Şimdi tedaviye de başladık. Üşüme müşüme değil. Kışın tüye girerse yanlışlıkla bunun gibi sıkıntı yaşarlar arkadaşlar. Cıbıl normalde biliyorsunuz çok sağlam bir tavuktu. Deli gibi sağa sola koşan, çok hareketli bir hayvan. Ama şimdi baktığınız zaman morali pek de yerinde değil. Durumu da çok iyi değil. Şşt, şşt. Hah, bu ama lan. Baksana ya. Onu kurtaramayabiliriz arkadaş. Bak bunun gibi bir cıbıl. Şu an bu halde. Kışın tüye girilir mi ya? Bazen fabrikalar yanlışlıkla böyle hatalar yapıyor. Mevsim dışı işleme başlayan bir hayvan tüyden çıkamaz. Çünkü gerçekten ne hava müsait ne de iklim. Ondan sonra da böyle oluyorlar. Sonu hayır olsun. Biz gerekli her şeyi yapacağız ama.
Bu arkadaşı buraya alalım. Burada bir dursun bu biraz. Bugün işimiz uzun bu konuda en azından. Evet. Seninle işimiz var aslanım. Abi bir like'ınızı alırız. <laughs> Sevinirim en azından like atarsanız. Şu mercimekleri yemiyorlar ama biraz aç bırakınca yiyorlar. Tabi biz bırakmıyoruz tabi aç. Serçeler yiyor. Yabani güvercinlerimiz var biliyorsunuz, bir yüz elli taneye yakın. Onlar yiyor kalan mercimekleri. Yani çok problem yaşamıyoruz ama bu yemin mercimeksiz halini de temin etmeye çalışacağım. Ya biraz sıkıntı. Niye derseniz bunun mercimeksiz halini iyi değil. Mercimek olmayınca buğday falan çok fazla abartılıyor yemin içinde. Bu sefer de ben çok istemiyorum. Çünkü buğday tam bir karbonhidrat arkadaşlar. Ya buğday yedirdiğiniz hayvan çok aşırı yağlanır. Enerjisi yüksek olur. Ona bir şey demiyorum ama yumurta verimi de çok iyi olmaz. Ben böyle karma bir yemle onları mutlu etmeyi çok seviyorum. <laughs> Baksana zaten keyifler çok yerinde ya. Maşallah. Ay ay ay. Bir de yumurtamız çıkaydı. Google'yi dolduramadım ya. Bak bıldırcın yumurtası geldi. Şimdi makine yanına gideceğiz, göstereceğim. <laughs> Normal tavuk yumurtası yok. <laughs> Kendi tavuklarım yumurta yapmıyor. Dışarıdan da yumurta al almak istemiyorum ben. Getirtmek istemiyorum çünkü şu an dışarıdan bir tık riskli buluyorum ben. O yüzden hemen kendi kümesimden ilk dolumu yapmak istiyorum. Sonraki çıkımda da dışarıdan alayım istiyorum. Allah bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bizim Gukki burada. <laughs> Buraya gibi ispenç model arkadaşlar bu. yüz onluk bir makine, yüz ellilik olarak geçiyor. Buraya yine iki tane var biliyorsunuz. Bende bir tane de böyle büyük babamız var, koskocaman. Bu sekiz yüz ellilik. Hiç kullanmak nasip olmadı. Bir kez çalıştım ama adam akıllı kullanmadım. İleride inşallah hayalini kurduğum kümes ortamını yaparsam civciv ünitem daha iyi olacak. Profesyonel işte o zaman belki düşünürüm. Ama şimdilik Pro ile idare ediyoruz. Şu an makinem de yeni çalıştığı için sıcaklığı bıldırcın çıkartacağım için otuz yedi nokta sekize aldım. Normalde otuz yedi nokta dokuz, otuz yedi buçukta da çıkartırsın da. İşte ortalamasını aldım. otuz yedi nokta yedide duruyor. Nemi çok önemsemiyorum ama makine yeni çalıştığı için halen daha nemi de tam oturtturmuş değil. yüzde elli beşte çalıştırıyorum. Şu an bir manuel alacağım. Işığı yakacağım. Makinemi bir tık istop ettireceğim.
Çıt etti. <laughs> Pırı. Ne yapıyorsun ya? Ha? Bayağı sıcak içeri. Yumurtaları bu şekilde dizdim. üç tane yumurta fazla oldu. Onları da aşağı koydum. Bunları da değiştiririz çıkıma göre. Zaten benim makine çevirmesiz de çıkım yapıyor hiç. Onda o yüzden şüphem yok. Keyfim yerinde. Hadi cücükler. Şöyle bir ufak düzleyeyim. Ha. Ha, ha. <laughs> Ya ben içeri yeren pro. <laughs> Ulan pro. İçeri nasıl sıcak ya. Oh. Buhu verir buhu. Şöyle kapatayım. Arkadaşlar Purek çok değişik bir makine. Yani insan duygusal bir bağla bağlanıyor makineye. Emin olun kendi evinizde var mı bilmiyorum da. Kullanmayı iyice öğrendiğiniz zaman ben üç dört yıldır Purek kullanıyorum. Ve bu yani artık benim için zaten hayvanım değil. Yani benim kümesimdeki diğer hayvanlarım nasılsa Pro'lar da benim için aynı. O yüzden bir duygusal bağım var. Geçen de bir yorum gördüm. Proek'le video çekince kardeş sen makineyi bile o kadar içten seviyorsun ki yani bu nasıl bir şey gibisinden. Hakikaten öyle. Ha, seviyorum abi. Çünkü o bana bir şeyler yani tamam Rabbimin izniyle tabii ama sonuçta bir vesile oluyor benim için. Ve gerçekten çok mutlu oluyorum. Bununla çıkarttığım civcivleri büyütüp şöyle dışarıda demin sürüyü çıkarttık gördünüz ya. Bütün hepsi bunlardan çıktı. Prolardan çıkarttım. Proegim candır abi. Ya kim ne diyorsa desin abi. Ben yıllarca makineler kullandım ama Proeg'de böyle kaldım. Evi barkı komple Pro doldurdum. Aha burada da bir kokpitim var. Bak bu da aynı şekilde. Bunda çıkım yapacağım. Bak bıldırcınlar az şey olsun, altını hazırlıyoruz birlikte. Çıkım yapacağız. Böyle şeffaf bir şekilde dışarıdan izleyebileceğiz çıkımı. Çok güzel olacak inşallah nasip olursa. Tavukta da deneyeceğiz. Bıldırcında da deneyeceğiz. Hepsini de yapacağız birlikte arkadaşlar. Ve gerçekten inanmayacaksınız. Ve Proeg'in o gücünü göreceksiniz. <laughs> Yani ben seviyorum. Memnunum. Ve iyi ki de Proeg'liyim. Ve iyi ki de Proeg kullanıyorum. Hiç sorun yaşamadım. Çok şükür. Ve keyfim yerinde. Bak şurada gördüğüm bütün hayvanlar Pro'dan çıkarttığım hayvanlar. Cıbıl'ın bugün hasta olmuş olabilir. Umarım düzelir. Yemliği falan doluydu. Ama burada gördüğünüz bütün bak diğerlerine bir göz atın. Hepsini onlardan çıkarttık. Eski takipçilerimiz çok iyi bilir. Ha bunlar bu kadar yumurtaydı. <laughs> O yüzden kuluçka makinesi, Purek, hobi kuluçka makinesi olarak geçiyor zaten bunlar. Kümesimdeki gördüğünüz tavukların, horozların hepsinin anası babası da Purek. <laughs> Hadi bir şey de kontrol edeyim. Yumurta var mı diye merak ettim çünkü.
Kık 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 kık. Şimdi kurkumuz yatıyor. Maşallah maşallah. Kurk iyi yatıyor bu arada arkadaşlar. Sandığımdan daha iyi bir anne olacak inşallah. Burada folluk yok zaten. Burada yumurtalar var. Güzel. Aa, bir tane kırık yumurta var yalnız. Bir kırık yumurta gördüm. Birileri yumurtanın anasını ağlatmış. Üzerine yatmış herhalde. Hmm. Hiç sevmem böyle işi de. Ya baksana ya. Abi kırdığı yumurta gelip bunun altına sarılır yani. Temizleriz onu da. Başka. İyi güzel. O o o o o. İşte bu. <laughs> iki, üç, biri sahte. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane olmuş. İyi. Böyle salar salar üç dört güne zulalara da bakarız. Oradan da falan derken bir yetmiş tane yumurta lazım bana arkadaşlar. Google'yi çalıştırabilmem için en azından. Harikasınız çocuklar. <laughs> Çok sevindim. Yumurtaları neden almadın abi? on tane zaten arkadaşlar. Biraz daha dursun. Sonra toplayayım. Ya da yarın toplarız. Olmadı akşama doğru babam alır zaten onları. İyi. Keklikler bu arada bütün her şeyi yiyorlar. Mercimekler de zayi etmiyorlar. Çok iyi o yüzden. Harikasınız çocuklar. <laughs> Ya karışık yemi sürüde en çok sevenler kekliklerim o. Çok ürkütmek istemiyorum. <laughs> Maşallah. Bu yıl umarım kurt düşerler. Bol bol dualarınızı bekliyorum arkadaş. İnşallah kurt düşsünler bu sene bir tanesi ya. Babam diyor ki düşmezler de babamı ikna edemiyorum zaten. Çapara da ikna edemedim. Bizim artiste ikna edemedim zaten. <laughs> Sorumuz ne olacak? Lan iyiymiş. <laughs> Birazcık daha yem alayım da. Hemen bitirdiler zaten buradaki yemler. Hele buranın halına. Sürü hızlı bir şekilde dağılıyor da. Abi. Ya bileyim ya. Tavşanlara biraz vereceğim. Şşt, maliyeciler. <laughs> Ya birkaç izi tutup mıncıklamak var da neyse. Yakında horozların hepsini toplayacağım. Birlikte toplayacağız. Videosunu da zaten çekeceğiz.
Tek tek yakalayacağım sizi, tek tek. Hepinizi yakalayacağım. Seni de yakalayacağım. Çok fazla horoz olduğu için sürüde birazcık psikolojiyi düzeltmek lazım. Şimdi on tavuğa bir horoz çok ideal bir sayı arkadaşlar. Şu an bizim belki üç tavuğa bir horoz düşüyor. O derece fazla bir horozumuz var. O yüzden bu horoz sayısını biraz düşürtme konusunda bir çalışma yapmamız lazım. Ama önce tavşanlarımı besleyeyim. Canlarım benim. Acıkmıştırlar. Gel bakayım. Al bakayım. Alın yiyin bakayım. <laughs> Ponçikler. Siz de mi yiyeceksiniz? Siz de yiyin bakayım. <laughs> Siz ayrı güzel yiyin, siz ayrı bir güzel yiyin. Kadife. Kadife dantel nerede kadife? Ha? Dantel nerede aslında? Ha tamam, gördüm danteli, pardon. Tüylenmeye de başlamış. Ya mesela sürüde Brahma'yı çok zorlandık ya. Yani çok zorlandım Brahma'yı üretebilmek için. Bak Brahma kırması şu arkadaş. Çok tatlı bir tavuk oldu. Blue Brahman'da. <laughs> Maşallah. Ama safkan Brahmalardan şu an üç tane mi var ne? Dantel var. Kadife var, bir de bizim Gora Zıppih var orada aynı. Bak. Kara kızımız da orada. Yani bir tane Black Brahma'mız var. Bir tane Gold Brahma'mız var. Bir tane de bu neydi? Light Brahma değil de öbürüydü. Unuttum şu an. Neyse. Durum bu. Normalde Brahmalar karışık sürüde hiç yaşamıyor arkadaşlar. Yani onu demek istiyorum. İnşallah uzun süre yaşarlar. Temellimiz o yönde. Aynen, yeni yavrular var. En azından düze çıkmaya başlamış keratalar. <laughs> Pimpirikler sizi ya. Seviyorum sizi. Maviş kral. <laughs> Şuna bak şuna. Şöyle izliyorum ya. Ana. Çok mutlu oluyorum ya. Elhamdülillah. Tamam. Tavşanlarım yanından uzaklaşıyorum. Biraz da bugün şeyim modundayım. Kafamı dinlemem. Hava da çok tatlı. Derhal böyle oturup tavukların arasında biraz kafa dinlemem lazım abi. Müsaadeniz olursa arkadaşlar şu kafa dinleme meselesine geçebilir miyiz? Merak ettiğiniz şeyler var mı? Yorumlar gerçi okuyorum ama öyle çok kümeste şunu göstermiyorsun veya da bunu görmem lazım diyen kimse görmedim. Bekliyorum. Bak da kızım bak. Bak.
Sen doymayacaksın sen. Sen bebeğimi doymayacaksın bunu. Sen annem olacaksın kızım. Sen anne olacak mısın Pony? Sen kuzum benim, sen annem mi olacaksın Pony? Sen annem mi olacaksın lan? Olacak mı anne olacak mısın? Pony Pony aç gözünü. Aç gözünü. Pony'm annem olacaksın anne. Pony sen annem olacaksın Pony. Saatlerce oturabileceğim bir ortam. Da tabii oturamıyorsun. <laughs> Siz yokken ben zaten otur, oturuyorum bazen de. O yüzden size de çok fazla sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Neyse ki bıldırcın yumurtalarımızı koyduk. on sekiz gün içerisinde çıkacak yumurtalar. on beşinci gün ise makineyi manuele alacağız. Yani çıkım sepetine alacağım. Çıkım sepetinden ziyade de belki bizim kokpite yükleriz. O civciv kafesine benzer var ya oraya.
Anlayacağız. Eğlenceli ve heyecanlı bir <laughs> serüven bizi bekliyor. on beş gün sonra inşallah bol bol bıldırcın alırız. Bir yüz kırk yüz elliye yakın yumurta var. Dua edin, en az yüz tane çıkması lazım. Hadi otuz tanesi fire versin. yüz tane çıkarsa benim işimi görür abi. <laughs> Görünse domuz sürüsü. O altta da yani.
O kocaman ha.
Ha döndüler.
Poli tut.
<laughs> Böyle oraya nereden ölür. Şey değil, o da içeri girer bir baba.
Poli çabuk koş.
Ondan suya nereden inmiş ya bu?
Tövbe bu gündüzü.
Ha, hem de gündüz vakti.
Kapıyı örtmüşsün Poli giremiyor içeri.
Yapacak bir şey yok. Bir tane tek kaldı hayvan. De yolu bilirler gibi.
Ya bunlar oğlum o.
Suya inmişler herhalde ya.
Ya ne?
Vay be.
Hiç kimse de yok ha.
Çocuğu yok. Bir çer geçer.
He. Epey geldi ha.
Domuz. Çok kalabalık bir domuzdu.